Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın gönlü güzel takipçilerim. Evet, şöyle kokulu kokulu nergizler evinize dolsun inşallah. Biz ne yapıyoruz bugün sabah kahvaltısını? Şöyle mayalı bazlama yapıyorum arkadaşlar. Benim çocukluğumda annemin o misler gibi kokusuyla uyandırdığı mayalı bazlama. Ben de kızımı öyle uyandırıyorum şimdi şu anda. Evet, nesilden nesile. Siz de çocuklarınızı mutlu edin, ailenizi mutlu edin arkadaşlar. Şöyle sabah birazcık fedakarlık yapıyor biz anneler ama şöyle sabah e, odun ateşinde tabii pişen kadar lezzetli, o anne elinden kadar lezzetli olmaz ama ne yapalım, bizler de böyle doğal gazlarda, teflon tavalarda idare ediyor arkadaşlar. Evet, elimle çevirdim. Şöyle var arkadaşlar, elimde çevirgecim var ama bu sefer öyle yaptım. Biz bugün doğaya açılacağız. Bugün artık hangi yabani otlar gelecek, nereleri gezeceğiz bilmiyorum. Ben de sizin gibiyim. Evet, bugün şöyle sabah akşamdan hamur mayaladım. Ve sabah kalktık güzelce o şeyi mis gibi hamurum mayalanmış, akşamdan mayaladım. Tabii maya, sadece maya, tuz, biraz da şeker koyuyorum arkadaşlar. Hafif böyle şirinsi oluyor. Ve üç çeşit un karıştırdım. Beyaz un, kepekli un ve şey, biraz da mısır unu karıştırdım. Mısır unu koymasam daha kabarık olur. Böyle balon olur arkadaşlar. Mısır unu birazcık şey oluyor. E, bahçemizden de biraz değerlendireyim istedim. Evet, biz bugün nerelere gideceğiz? Bizim için de sürpriz dedik. Hangi doğayı göreceğiz hafta sonu? Bu nergizleri toplayalı tam bir hafta oldu. Bir hafta oldu ve hala böyle görseliyle, kokusuyla beni mest ediyor. Çok sevdiğim bir çiçek ve bu evlerinize gelsin, sizin o güzel gönlünüze gelsin inşallah. Ve harika güzel biz bazlamamızı aldık. Nereye gidiyoruz? Bugün abimgile sabah kahvaltısına gideceğim. Evet, hem kahvaltıyı beraber yaparız hem de beraber gezintiye çıkarız arkadaşlar. Hadi bakalım bugün rotamız nereye? Nerelerdeyiz? Nerelerden ot kazacağız? Nereleri göstereceğiz? Hangi doğayı göstereceğiz? Artık bilmiyorum. Nasip nereyse, nasip nereye çekiyorsa oraya gideceğiz. Şimdilik bu kadar. Birkaç tane hamurum kaldı. Bunları da hemen pişireceğim. Sabah erken saatte kalktım ama değdi arkadaşlar bu mutluluğa, bu güzelliğe, bu kokuya. Evet, şimdilik bu kadar. Bir beraber şöyle bir doğa gezisine çıkalım bakalım nerelere gideceğiz arkadaşlar. Bu arada videomun başında hatırlatayım, kanalımıza ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz. Evet, ay şu güzelliğe doyulur mu ya? Şu güzelliğe doyulur mu?
Evet. Kâatçiçeği rizonları çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle kâatçiçeği. Bu kutuların içinde kağıt çiçekleri var. Rizonlarını az sonra az da olsa göstereceğim size. Nasıl ve ne kadar olduğunu. Şöyle de etrafı göstereyim size. Kalonşolar, kalanşomanginiler. Soğuktan dolayı yaprakları kıpkırmızı olmuş. Neredeyse çiçeğe belli olmayacak. Bir de kekik çıkmış burada. Bunda ne vardı? Bunda da mı kağıt çiçeği vardı?
Onda da hı hı hı, bunda da var.
Ha bak. Bu hangisinden de?
O kırmızı.
Ha, tamam.
O kırmızı. Şu Ebruli. Şu da kırmızı.
Ben zaten Ebru'lilerden şey yapacağım. Bir bakayım ben poşetleri ayrı ayrı koyak da.
He.
Ha, bu şey açık kırmızı mı?
He.
Katlı mı?
Katlı yok ben. Katlı kırmızı yok bende.
Katlı yok.
He.
Tamam.
Şu katlı sadece.
Ebruli.
He, Ebruli.
Tamam. Ayşe bu kalonşon. Ha Ayşe bendeki kalonşodan mı bu?
Ya bilmiyorum ki.
Soğuk almış ha.
Ne dikiyorsunuz?
<laughs> Çiçek rizonu çıkartacağız.
<laughs> Şey. Çiçek şeyi çıkaracak da, kökü çıkaracak da.
Hı.
Görümcem çok güzel.
Benim kız.
Ama
Açmıyor, ne etmiyor dedi.
Aslında açar.
Kız açar dedim, bak dedim açmış dedim.
Her sene açar.
açar ne güzel. Çok açıyor hem de çok güzel.
Minicik de olsa açar. Bunlar da kekik.
Baksana ne ne.
Kekik fidesi.
Hmm, şey gibi aynı, küpeli derlerdi önceden.
He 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 küpe gibi.
Hı hı.
Şey şu kalın şalar, şu pembesi, şu kırmızısı.
Hı. Hı hı.
Hep soğan vardı de bizim ama. Şey, yeşil soğan diyor.
He.
Ben de sarısından al dedim, beş kilo dedim.
He.
Dikeyim dedim. Sarı soğanın yeşili de güzel oluyor.
Üst kısmını dökek, onu ayıklayıp.
Senin mi bunlar?
Hı hı.
Hmm.
Elini dökmeyeceğim zaten Gülay.
Hı hı. Bak.
Değil mi?
Hmm.
Bunun zaten cinsi böyle minik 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 rizon oluyor.
Ne o ziviri mi o?
Hı hı.
Ha, buradan aşağısında yok zaten Gülay. Ha varmış. Aha. Gülay.
O şey yaparım ben, onları seçer ayıklar bulurum şimdi yavaş.
Ne?
Ne ziviri bu?
Çiçek tohumu.
Bu bir şey çiçek tohumu.
Gelirik derken işte belki o şekil gelebilirik.
Bakın bunun rizonu daha bir farklı.
Hmm.
Arada sırada yoklamaya gelenlerle.
Bu da kırmızı nar çiçeği renginde.
Gülay.
Sen ne, hangi yaylaya gidiyorsun?
Konuşuyor.
Yok, fark etmez.
Fark etmiyor mu?
Siz sohbetinizi edin.
Sen hangi yaylaya gidiyorsun?
Bizi şey bahçenin öte tarafında Kızılağaç köyü.
Ha, onlarınki iri bak.
Kızılağaç.
Hı hı.
Hmm.
Ha.
O az önceki gösterdiğim ebruliydi.
Kızılağaç.
Pembe ebruli.
Kızılağaç'tan bizim şey de vardı ya.
Rizonlar küçük oluyor onların.
Hanımı
Tabi hepsinin cinsi ayrı ayrı olduğu için.
şey Hanifi.
Şöyle.
Hanifi mi? Şeysi. Ben pek bilmem de gene de belki bilir miyim olacak.
Hanımı Saadet'ti.
Evet.
Hanım Kar Deresi'ndendi. Kendi, kendi kızlaştı.
Ya bunların resimlerini paylaşırım arkadaşlar.
Eşim yapıyor da ben daha şu
E, şeyde o da şurada ne var? Hmm, aptalların orada.
hani
He.
Şey fare mi gördü acaba dedim. Kedi de şey kertenkele herhalde. O kadar hızlı kaçıyor ki. Onu gördü bak bak.
Kedi mi?
He.
Bak bak dingelişe bak senin.
Oraya kaçtı çünkü saklandı. Bunlar buradan fare avlarlar ha.
Alışsalar he iyi avlarlar ama arıyor ama sarı he bulamıyor.
Bak bak bak. <laughs> Allah'ım yarabbim. İyi avcı bence.
Becerebilirse çıksa.
Hı hı.
Şimdi gayrı ben şey atayım şey dedim. Arabanın içine koymak istedim.
Haydi bakayım bulun bakayım.
Ayşe buraya bir tane kertenkele kaçtı da onu arıyorlar.
He kıvranıyor şey. Kertenkele de kıvranıyor duruyor mu?
Bak onun kokusunu alıyor, bırakmadı burayı.
He sarı bırakmadı. Birken akıl etti bırakamadı.
Hı hı.
Şu hiç aldırmıyor. He, bulamadın mı kuzu? Sarı kuzu.
Ama karanşılar, mangi, kalanşo mangiler çok güzel olmuş. Burada.
Haydi bul bakayım, haydi bul. Sarı bülbül.
<laughs> Bak buraya maydanoz ekmiş birileri. Maydanoz çıkmış.
Aha ümidi kesildi, bıraktı.
Aşkın gözyaşı damlası. Gül. Burada lilyum var. Ceylangözüsardunya. Çok güzel açmış. <laughs> Oraya şey gitti. Kertenkele gitti. Onunla uğraşıyor.
Onu arıyorlar.
Hı hı.
Evet. Barışçiçeği aslında normalde salonların bitkisi ama buraya koyulmuş şimdilik. Aslında bu güneşte kötü olur. Bak yaprakların uçları yanmaya başlamış bile.
Oha.
Allah şeyi hiç görmedim.
Bu normalde salon salon çiçeği.
Herhalde Merve. Kim getirip bilmiyorum. Şimdi Merve belki getirmiş olabilir dedim.
Limon melisa arkadaşlar. Melisa çiçeği dedikleri.
Onu görürse söylerdi o da bilmiyorum.
Kolonya çiçeği. Biz burada kolonya çiçeği diyor. Şurada naneler varmış. Bak burada naneler de dikmişler. Bu da çilli begonya.
Merve'yi bilmem de Hatice var yukarıda.
Çilli begonya.
Renkli gözlü.
Yine böyle nane. Hemen dip kısmında şey var.
Bilmiyorum, görmedim ki tanımıyorum.
Yılbaşı çiçeği.
Fotoğraf ona ait herhalde.
Evet, lavanta.
Ama onu bilmiyorum.
Lavanta ekilmiş arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Yine burada
Sağ olsun her gördüğümde annemi babamı sorar.
saksıya nane. Burada yine biberiye dikilmiş arkadaşlar. Biberiye yağı da bu, bu arada çok şifalı, ağrı kesici özelliği var. Şu da kolonya çiçeği de Melisa.
Kolonya çiçeği var. Kolonya çiçeği.
Hı hı. Melisa. Böyle ellerimizin toprağıyla. Bu şey de çok güzel olur. Lavanta. Mis gibi. Barışçiçeği, yelken çiçeği de yok. Şöyle geçireyim. Şurada ben onları teker teker tekrar göstereyim de. Bu arada Osmaniye havası çok güzel, güneşli. Bizim binalar hemen karşıda.
YouTube'dan seyret kız da beynini.
Hı?
YouTube'dan seyret diyorum seni.
Zeytin ağaçları.
Hayvan var.
Burada binalar. Yeni yapılan tokiler arkadaşlar.
Kayıtlı olmayıp da ne?
Aç internet, internet var mı senin?
Var da nasıl açılıyor ki bilmiyorum.
Gel.
YouTube'u YouTube'u bildiğim yok ki.
Minnoş. Burada sakız sardunya arkadaşlar bu. Sakız sardunya. Böyle maydanoz ekmişler saksılara. Bu kalanşo mangiller tabii bizim Ayşe'nin. Bunlar. Daha önce ben vermiştim. Benimkiler maalesef ki nazara geldi. Dikiyorum olmuyor. Saksıyla verdi kadın, yazık. Yine olmadı. Evet. Bunlar da az önceki çıkarttıklarımız. Kâatçiçekleri arkadaşlar. Achimenes çiçekleri. Evet, bunlar kalanşo. Yine bunlar kalanşo. Az önce gösterdim kekik. Ve burada. Şurada yabani ot. Şunu göstereyim size arkadaşlar. Yabani tere. Kara, yani şeyde toprakta yetişen su teresi gibi bir e, ot türü arkadaşlar bu. Evet, yine şurada nergizler. Sümbül.
Rakamları
Çiçek açıyor.
Yine burada kalanşolar. Burada leş kaktüsü tomurcuk yapmış. Leş kaktüsü. Evet arkadaşlar. Bugün de böyle geçti. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yayın, yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Bugün aslında şeye diye çıktık ama abimgile gidiyor diye çıktık. Ama maalesef ki e, bugün burada kaldık. E, kızım rahatsızlandı. Biraz ona böyle okuduk üfledik. Yengesiyle nazar olmuş kızıma. Siz de dua edin arkadaşlar. Başı çok ağrıdı ama şimdi iyi, gayet de iyi çok şükür. Evet, abimgil böyle bu mesafede şu binalardan geldik. Yakın artık bana. Şöyle penceresinde de çiçekleri var. Bizim gelinin. Achimenes. Biz dedik ki bu kadar güzel havayı görmüşken achimenes rizonlarını çıkardık. Ve şöyle de oradaki avludaki kendinin ve komşularının çiçeklerini de şöyle göstereyim dedim binanın avlusundaki. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Oh, mis gibi kahvaltımızı yaptık ve hava çok güzel Osmaniye'de. Bu güneşin güzel tadını çıkardık. Hem achimenes rizonlarını çıkardık hem de güneşin tadını çıkardık. Hem de şöyle minnoşlarla beraber, etrafımızda kedilerle beraber. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Başka videomda tekrardan görüşelim inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, bu arada burası Osmaniye.